Hikayem çok güzel. Boz öküzün hikayesi. Ormanda yaşayan boz öküzün bir kabilesi var. O kadar güçlü ki boz öküzün kabilesi, içinde sarı öküz, benekli öküz, kuyruklu öküz, bunlar kabileyi güçlendiren öküzler. Tabi ormanda yaşayan diğer hayvanlar bu güçlü öküz sinsilesine saldıramadığı için çok küçücük hayvanlarla karın doyururlar. Bu kurdun, çakalın, itin, köpeğin hoşuna gitmez. Giderler aslanın kapısına. Aslana derler ki, aslan kralsın sen, bu ormanın kralı sensin. Senelerdir şu boz öküzün kabilesine dokunamıyoruz. Karnımızı ufak tefek şeylerle doyuruyoruz. Sen gel bir öncülük yap, gidelim bu boz öküzün otağına, biz bir konuşalım. Aslan kral ya, yapacağını yapar. Eline beyaz bir bayrak alır. Boz öküzün kabilesine doğru gider. Karşıdan bağırır. Biz sizinle barışmaya geldik. Artık bu koca ormanda sizinle dost olacağız. Sizinle arkadaş olacağız. Size hiç dokunmayacağız. Boz öküz bunu duyunca biraz sakinleşir. Bunları otağına kabul eder. Aslan başlar anlatmaya. Dünyada barıştan güzel bir şey mi vardır diye. Ama sizinle barışacağız da biz size saldırmak istemiyoruz da sizin şu sarı öküz var ya, bizim gözlerimizi çok kamaştırıyor. O yüzden bizim de böyle avlanma hırsımız geliyor. Siz onu bize verin, bak görün barış nasıl olacak diye. Neyse, boz öküz döner kabilesine sorar. Kabile kabul eder, barış olacak. Sarı öküzü aslanlara, ite, köpeğe teslim eder. Sarı öküzü orada bir güzel parçalarlar. Benekli öküz buna karşı gelir. Ama kim duyar? Kabile bu kararı almış. Neyse, aradan bir iki ay geçer. Yine aslan ve it köpek ekibi boz öküzün kabilesine gider. Der ki, ya biz sizle barıştık ama sizin şu benekli öküz yok mu? Onu bizim canımızı çok sıkıyor. İşte bir de kuyruklu öküzünüz var. O da bizim canımızı çok sıkıyor. Siz o kuyruklu öküzü bize verin. Onun kuyruğu yüzünden size yanaşıp sizle dost olamıyoruz. Kuyruğunu salladığında gözümüzü çıkarıcı derecesinde bize işkence yapıyor, dövüyor bizi. Neyse, yine kabileye sorarlar. Kabile kabul eder. Kuyruklu öküzü de verirler. Sırayla sırayla derken güç aslanın ve çakalın, kurdun, itin, köpeğin eline geçer. Bu sefer kim takar öküzü?
Canları istediğinde gidip birer tane öküz alıp gelip sofralarında ziyafet çekerler. Sonra oturur, boz öküz düşünür, taşınır, benekli öküz der. Ben sana demedim mi der. Sen sarı öküzü verirken düşünecektin. İş işten çoktan geçmiştir.